Gençler, şimdi aklınızda iki soru var. Birincisi, hoca bizleri buraya niye topladı? İkincisi ise biz niye gol atıp galip gelemiyoruz?
Yardımcı hocalarımız kötü hocam. Belki ondan olabilir mi?
<laughs> La Halil, senin attığın hangi şut kaleyi tuttu da sen hocalarda suç buluyorsun ya? Ha? Neyse beyler bakın. Hadi sahaya dağılın. Ben size göstereceğim. Hadi, hadi dağılın. Şimdi siz ikiniz ortada durun, tamam mı? Ve sen de gel benimle Ömer, tamam? Al topu, al topu. Ömer, hadi ortaya aç bakalım, tamam mı? Ortaya aç.
Tamam hocam.
Ömer, bir daha aç. Ömer, şu topu adam akıllı ortaya açar mısın kardeşim?
Tamam hocam. Tamam.
Ortaya aç ya.
Tamam, bu sefer açacağım hocam.
Al. Ortaya aç. Ne yapıyorsun Ömer?
Orta açıyorum hocam.
Estağfurullah Ömerciğim ya. Estağfurullah. Sen bayağı ortaya karışık yapıyorsun ya. Bak ben senden 3 orta istedim. Biri out'a gitti. Diğeri tribüne gitti. Diğerinde çocuklar hala otoparkta arıyor ya. Hayır, biz senden ortalama bir orta istesek kaç ilde açabileceğin gerçekten çok merak ediyorum Ömerciğim ya. Gerçekten çok merak ediyorum. Bak Halil, Halil, Halil bir saniye. Bak Halil'cim bak. Yanında boşta arkadaşım var. Önünde rakip var. Neredeyse şut açın hiç yok. Peki bu durumda ne yapıyoruz?
Her türlü suç çekiyoruz hocam.
Öyle mi? Çek bakalım şutunu, çek.
Tüh be hocam, sıyırdı gördün mü ya? Şansa bak.
<laughs> Tabii sığırdı ya. Evet evet sığırdı. Kale 100 metre olsa bu top yine. Ya Halil en sonunda ben de kafayı sıyıracağım ya. Gerçekten senin yüzünden ben de kafayı sıyıracağım. Hadi hayırlısı ya. Hadi hayırlısı.
Oynama. Oynama.
Oo. Londama ne yapıyorsun ya? Londama bu sene sakatladın. 5. oyuncumuz bu. Çok iyi. Bravo. Aynen bu şekilde devam et, tamam mı? Bizim tüm para verdiğimiz tüm oyuncuları kır. Kır. Hepsini kır. Tamam mı Londamacığım? Bravo ya. Gerçekten bravo. İsmail, ne yapıyorsun evladım?
Hocam Muhammed ve Diagne şut çekiyor, ben de kurtarım diyor.
Her zamanki gibi onlar kaleyi tutturamıyor ama sen bir şekilde o şutu kaleye alıyorsun. Aferin bak, tebrikler. Aynen öyle diyor Ahmet, tamam mı?
Sağ ol hocam.
Sağ ol diyor bir de ya. Ya biz bu gençlere ne zaman top oynamayı öğreteceğiz ya? Ne zaman?
Gerek yok hocam. Kovuldunuz.
Yine mi?
Yine.